Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Emma ba'd. Merhaba arkadaşlar. Arapça Öğreniyoruz serisinde 7. derste birlikteyiz. Durûsu'l-Luğati'l-Arabiyye kitabından Medine İslam Üniversitesi'nin hazırlık programında kullanılan kitap. <clears throat> Devam ediyoruz. Şimdi geçen dersi hızlıca tekrar edelim. Memnu'un mines-sarf veya gayrıl munsarif konusunu öğrenmiştik. Bu da neydi? Tenvin alamayan isimler. Ayrıca kesre, Türkçe'de de esre dediğimiz yani i sesini çıkaran, yani alttan çizgi çizdiğimiz harekeyi alamayan isimlerden bahsetmiştik. Bunların da bir türünden bahsetmiştik. Bunlar da te'nisti. Te'nis alem, yani özel dişi isimler, özel kadın isimler. Bunlar da üç çeşitli olabiliyordu. Ya manevi, yani mana anlamıyla da lafzi anlamda da dişilik alameti olan, tenis alameti olan buradaki T harfi Arapçada T marbuta, Ta marbuta, bu kapalı T harfi bir ismin genelde dişi olduğunu alametidir. Hem mana, yani hem bir gerçekten kadınlara verilen isim, hem de lafzen de T varsa sonunda, mesela Aminetu, Fatımatu gibi. Buna tenvin veremiyoruz. Gayrıl munsariftir. Aminetun denmez veya Amineti diyemiyoruz. Fatımati diyemiyoruz. Onun yerine Fatımate, Aminete demek durumunda kalıyoruz. Lafzen müennes gibi gözükmez ama manen bir kadına verilen isimdir. Meryem, Zeynep gibi. Kızların ismi benim. Meryemu, Zeynebu gibi mesela. Bunlar da Meryemun denmez, Zeynebun denmez, Meryemi denmez, Zeynebi denmez. Lafzi olarak sonunda T marbuta vardır, Ta marbuta vardır fakat aslında bir erkek ismidir. Mesela Hamzatu, Talhatu gibi, fakat bunlar da memnu minas sarftır, gayrül munsariftir. Yani tenvin almazlar veya kesre almazlar. Şimdi geçen ders <clears throat> kitapta fiil görmüştük. İki tane fiil vardı. Harace, bir de zehabe. Dolayısıyla fiil konusundan bahsetmek lazım. Fiil de Arapçada zaten kelimenin olabildiği üç durumdan biri. İsim, fiil, harf. Biz daha çok isimleri gördük bugüne kadar. Biraz harften bahsettik. Harf-ı cer gibi. Min, ila, ala gibi mesela. Fi gibi. Şimdi de fiil konusu. Fiil de zaman anlamında üçe ayrılıyor. El fi'lül madi. Mazi fiil. Geçmişe mazi derler. Geçmiş anlamı yani. El fi'lül mudari'u. Muzari fiil. Bu da geniş zaman veya şimdiki zaman genelde anlamı olur. El fi'lül emru. Emir fiili. Emir kipindeki fiildir bu da.
Peki mazi fiil ketebe. O yazdı. Mudari fiil yaktubu. O yazar, yazıyor. Emir. Uktub. Yaz. Sen yaz. Şimdi madi fiil tanımı nedir? Arapçada tarifler önemlidir. Aslında her şeyde tarifler önemlidir. Ama Arapça kitapları, medrese kitaplarını okuduğunuz zaman güzel tarifler vardır ve o tarifler çok önemlidir. O tarif sağlam olduğu zaman ona göre her şey bina edilir. Mesela mühendislikte de öyledir. Mesela bir combinational logic nedir diye onun tarifini düzgün vermezseniz sonra anlayamazsınız. Veya bir sequential logic nedir? Veya bir işte flip flop nedir? Bunun tarifini düzgün vermek lazım. Bu her ilimde böyle. Arapçada da böyle. Konuşma anından önceki bir zamanda gerçekleşmiş olan olaya delalet, işaret eden fiile madi fiil denir. Yani şu an konuşuyorum ya. Şu andan önce gerçekleşmiş bir olay hakkında bahsediyorsam o artık mazidir. Geçmişe mazi derler. El fi'lun madi. Tarifi nedir? Ma o şeydir ki fiil madi delle ala hadesin, bir olaya delalet eder. O olay ki veka'a fiz zaman, bir zamanda gerçekleşmiştir, vaki olmuştur. Ellezî kable zamanil tekellumi. Şu an tekellüm anından, konuşma anından kable önceki bir zamanda vaki olmuş, vaka'a olmuş bir hades olay madelle işaret eder. Eyne Abbasun? Abbas nerededir? Where is Abbas? Zahaba ilel mudiri. O müdüre gitti. He went to the principal. Tamam, geçmişte oldu yani bu olay. Şimdi bir de fail konusu var. Fiil failden ayrı kalamaz. Arapçada her bir fiil için bir fail bulunur. Fail merfu'dur. Yani i'rab alameti olarak merfudur. Yani ötre alır diyelim, damme alır diyelim genel olarak. İsimdir. Fail isim olmak zorundadır. Ve fiilden sonra söylenir. Yani fiil fail. Fiil fail şeklindedir. El failu tarif veriyor. Huvel ismu isimdir. El merfu'u merfudur. Mezkur zikredilmiştir. Kablehu failden önce fi'luhu failin fiili. Yani failin fiili failden önce zikredilmiştir. Fiil, fail gelir. Sırası bu şekilde. Örneğin zehebe gitti, Hamidun, Hamid gitti, ilel mescidi, mescide gitti. Burada fi'lu madin zehebe. Bu peki fiil mazinin faili nedir? Hamid. Hamidun.
Memnu minas sarf olsaydı aminetu gibi o zaman tu diyecektik. Dun demeyecektik. Böyle tenvin gelmeyecekti. Fail cümlede her zaman fiilden sonra lafzi bariz olarak bulunmaz. Yani her zaman göremeyiz faili. Burada görüyoruz Hamid. Örnek olarak müfret, müzekker, gayip yani huve. Nedir? Müfret, tekil, müzekker, erkek, gayip. Şu an burada olmayan yani o. Hi diyelim. Fail olduğu durumda fail lafzen zikredilmez. Gizli olarak tanımlanır. Yani bariz değildir, gizlidir. Bu zamir faile de ed-damirul mustetiru denir. Yani gizlenmiş zamir denir. Mesela biri sordu. Eyne Muhammedun dedi. Muhammed nerededir? Where is Muhammed? Buna cevaben ne denir? Haraca huve minel mescidi dememişler de haraca minel mescidi demişler. Yani bu Muhammed yerine huve kullanırsanız Muhammed de kullanabilirdik. Haraca Muhammedun minel mescid, mescidi derdik. Ama Muhammed'i kullanmıyorsak huve'yi de kullanmıyoruz. Araplar onu fazla görmüşler. Haraca minel mescidi demişler. O camiden çıkmıştır. He left from the mosque. Yani bu damirül mustatir önemli bir mevzu. Her bir fiil gördüğümüzde faili arayacağız. Faili bulamıyorsak da müstetir zamiri bulacağız orada. Tamam. Peki Kur'an-ı Kerim'de bu geçen dersi Durûsu'l-Luğati'l-Arabiyye kitabında zehebe ve harace fiilleri geçmişti bir pasajda. Ondan Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetleri buldum. Zeheballahu bi nurihim. Şimdi zehebe normalde gitti anlamında. Fakat burada fiil bu harf-ı cer ile birlikte geldiği zaman götürdü anlamına geliyor. Tamam. Yani zehebe fiilu madi. Güzel. Faili nerede? Allahu. Allahu faildir. Allah gitti mi peki? Hayır. Allah götürdü anlamına geliyor. Bi nurihim. Onların nurlarını, ışıklarını. Tamam. Zehebe seyyiatu anni. Zehebe fiilun madi. Yani geçmiş zamandaki fiil gitti anlamında. Ne gitti? Es-seyyiatu fail. Giden ne yani? Gitme olayı neyin gerçekleştik? Es-seyyiat. Kötülükler gitti. Kimden? Anni, benden gitti. فَاِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ. Bakın zehebe fiilu madin. Geçmiş zaman fiil. Faili nerede? El-havfu. Korku. Havf. Korku. فَاِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ سَلَكُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ أَشِحَّةً عَلَى الْخَيْرِ. Burada tabi münafıklar için korku gidince de ganimete karşı, hayır burada ganimet diye çevrilmiş. Çünkü ayetin gelişinden o manaya geliyor. Korku gidince bakın فَاِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ ganimete karşı düşkünlük göstererek sizi keskin dillerle incitirler diyor.
Bunlarda hep fiil fail vardı. Bakın bunda ثُمَّ ذَهَبَ اِلَى اَهْلِهِ يَتَمَتَّعُ. ثُمَّ daha sonra zehebe gitti. Fail nerede? Fail yok. Nereye gitti? İlâ ehlihi. Ehline gitti, ailesine. Nasıl gitti? Yetematta'u. Böyle kasıla kasıla gitmişti. Peki kim gitmişti? Yani fail. Burada huvedir. Yani damirun müstetirdir. Gizli zamir vardır. Çünkü bu kıyamet 33'ten önceki ayetlerde zaten bir kişiden bahsediyordu. Ve şimdi onun yaptığı bir eylemden bahsederken de zehebe ila ehlihi yetematta'a denildi. Burada bir gizli huve var yani. Bakın burada da aynı şekilde bu da haraca çıktı fiili. Fe haraca ala kavmihi minel mihrabi. Fe sonra haraca. Kim çıktı? Fiilün madi tamam. Peki fail nerede? Fail gözükmüyor ortalıkta. Demek ki damirul mustatiru var burada. Kim o peki? O kim? Zekeriya aleyhisselam. Çünkü Meryem 11. ayetten önce Zekeriya aleyhisselam'dan bahsediyor. Sonra onun yaptığı bir işten bahsederken de feharaca ala kavmihi. Kavminin karşısına çıktı. Nereden? Minel mihrab. Namaz kıldırdığı yer imamın mihrab ya da işte buradaki manasıyla onun ibadet ettiği bir alan anlamında. Böylece fiil maziyi gördük. Arapçada kelime ya isimdir ya fiildir ya harftir. Fiiller de zaman çekimi olarak da fiil madidir, fiil mudaridir ya da fiilül emridir. Emir fiildir. Biz fiil maziyi gördük. Ve fiil mazide failden bahsettik. Fiil, fail, fiil, fail. Fail her zaman olmak zorunda. Fail yoksa ona bir damir-i mustatir onun yerine orada ikamedir, ayaktadır. Onu bulmamız gerekir. Mazi fiilde şu an konuştuğumuzdan önce gerçekleşmiş bir olaya işaret eden fiildir. Bir sonraki derste inşallah Durûsu'l-Luğati'l-Arabiyye'deki Dersul Hamis yani 5. dersten devam edeceğiz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.